Evet, yarışmamıza hoş geldiniz. Patlasın Balonlar isimli yarışmalarımız bu hafta sizlerle yine bir güzelliklerle, genel kültür sorularıyla birlikte başlamakta. Sağımızda sarı masamız bulunmakta, solumuzda ise yeşil masamız bulunmakta. İsterseniz sizleri öncelikle bir tanıyalım. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizden başlayalım. Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
İsmim Şükriye, yarışmanıza Afyon'a katılıyorum. Daha önce de takip ediyordum yarışmanızı.
Evet.
Benim için çok iyi olacağına inanıyorum.
Peki sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Fatma. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Daha önce bu yarışmayı takip ediyordum. Arkadaşlarımıza bu yarışmayı kazanacağıma inanıyorum.
İnşallah. Çok güzel. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Habibe. Muğla'dan katılıyorum. Yarışmayı takip ediyordum. Katılmak istedik. İnşallah kazanırız.
Kazanacağız.
<laughs>
Umarım öyle olur. İnşallah. O zaman yeşil masamıza geçelim. Sizleri tanıyalım. Siz genel kültür seviyesinde nasılsınız? İyi misiniz? Kendinize güvenir misiniz acaba?
Kendime güveniyorum. Büyük ödülü almaya geldik.
Öyle. İsminiz nedir?
İsmim İsa Can, Afyon'dan katılıyorum.
Merhabalar İsa Bey. Sizi tanıyalım.
Ben Tayfun, Gaziantep'ten katılıyorum. Yarışmaya damgamızı vurmaya geldik.
Öyle mi?
Evet, evet, çok iddialıyım.
Cesaretlisiniz, iddialısınız. Hadi inşallah. Siz söyleyin.
Merhaba, benim adım Ataberk.
Merhaba.
Diyarbakır'dan geldim. Ben de büyük ödül almaya geldim.
O zaman patlasın balonlar diyor muyuz?
O zaman başlıyoruz.
O zaman patlasın balonlar. Evet, ilk önce sarı masamıza başlayalım. Karşı masamızda bulunan balonlardan bir tanesini patlatmanızı isteyeceğiz sizlerden. Balonların içerisinde bir adet soru var her birinde. Hangi balonu patlatmak isterseniz siz söyleyeceksiniz. Ben o balonu patlatacağım. Daha sonrasında içinde bulunan soruları cevaplamaya çalışacaksınız. Aynı şekilde evet, yeşil masada karşı balonlar, üçer balonların içinde bir tane sorular var. O soruları istediği balonları patlatarak soruları yanıtlamaya çalışacak. O zaman başlayalım yarışmamıza. Siz masaca kararlaşın. 3 balondan bir tanesini patlatalım.
Tamam, peki bir kümelenebilir miyiz?
Bence ortadaki o.
Tabii tabii düşünebilirsiniz.
Bence ortadaki balon olsun, değil mi?
Ben diğer balon dedim ya, sağdaki.
Hangisi?
Benim sağım daha kuvvetli.
Tamam o zaman.
Tamam.
Sağdaki hadi.
Tamam, sağdaki balon olarak karar.
Sağdaki balon karar verdiniz. Emin misiniz?
Eminiz.
Eminiz, son kararımız.
Son kararınız.
Evet.
İyi Hakan abi.
Bak patlatıyorum.
Patlatalım.
Son kararınız.
Evet.
Evet, sorumuz geldi. Sorumuzu hemen seyircilerimizle de paylaşalım. Soru: edebiyatımızda ilk psikolojik romanın adı nedir? Şıklarımız Sonbahar, Zehra, Eylül, Genç Kız Kalbi.
Bence Zehra.
Eylül mü Zehra mı? Eylül diye hatırlıyorum ben.
Eylül müydü? Tamam, Eylül.
Eylül mü?
Evet.
Eylül olarak karar verdik, evet.
Son kararınız.
Evet, Eylül.
Son kararımız.
Yanlış.
Cevabı açıklıyorum öyleyse.
Zehra mı?
Evet, edebiyatımızda ilk psikolojik romanın adı nedir demiştik ve bunun cevabı doğru söylediniz ve Eylül. Cevap doğru.
Abi bir soru gelse ben.
Evet, şimdi sıra yeşil masada. Evet beyler, karşı masanın hangi balonlarını patlatalım size?
Hangisini patlat?
Net orta bak.
Orta.
Ben bu işin içindeyim orta. Orta.
Ortayı istiyorum.
Ortadaki balon diyorsunuz.
Evet.
Aynen öyle.
Tabii. Patlatıyorum.
Bak.
Evet, yeşil masanın seçtiği balonun sorusunu sizler için okuyorum. Yeşil masaya geliyor soru. Hangi meyvenin Washington adıyla satılan bir çeşidi vardır? Şıkları sizlere sayıyorum hemen. Nar, elma, portakal ve ananas.
Portakal son cevabımız.
Portakal.
Portakal son kararınız.
Hı hı. Hı hı.
Peki o zaman cevabı açıklıyorum sizlere. Cevabımız portakal. Evet, şimdi tekrardan kadınların olduğu masaya soralım. Kızlar, siz şimdi ne diyorsunuz? Yeşil masanın iki balonu kaldı. Hangi balonu seçersiniz sizler şimdi?
Bu defa biz de ortadaki balonu seçelim bence.
Değil mi?
Hı hı.
Emin misiniz?
Orta.
Ortadaki balon, evet. Emin.
Belki zor soru vardır bak.
Olabilir. Biz kendimize
Ortadaki balon.
Emin misiniz?
güveniyoruz. Zor soruyu soruyor.
Hislerimiz kuvvetlidir.
Peki, patlatıyorum öyleyse. Patlattım.
Woo.
Sorumuz geliyor. Sarı masanın sorusu, yeşil masadan patlattığı balona göre hangi ilimizde demiryolu yoktur? Şıklar Batman, Kütahya, Aydın ve Muğla.
Nerede yok? Bunu bilmiyorum ben şu an. Bilmediğim yerden geldi.
Sen Muğla'lısın. Muğla'da var mı? Yok demiyorum değil mi? Bence de Muğla ya.
Muğla'da var mı?
Muğla diyoruz ya. Çünkü arkadaşımız Muğla'lı olmadığını belirtiyor.
Evet.
Muğla mı diyorsunuz?
Evet, Muğla diyoruz.
Neden Muğla?
Muğla'da yaşıyor çünkü.
Yani çünkü dağ olduğu için. Yani düz değil, evet yaşadığı yer.
Yaşadığınız yerdeki özelliklerine göre Muğla dediniz.
Evet.
O zaman cevabı açıklıyorum.
Ne bileyim.
Sarı masanın yanıtı Muğla dedi. Hangi ilimizde demiryolu yokturun cevabı? Evet, Muğla doğru cevaptı.
Biz alacağız bu yarışmayı.
Fazla iddialı olmayalım. Evet, geldik beylerin masasına. Hangi balon patlatalım?
Sağ.
En sağ sağ.
En sağ.
Ya da en sol, en sol.
En sağ diyor.
En sol, en sol, en sol, en sol, en sol.
En sağ. En sağ. En sol. En sol.
Soldaki balon diyorsunuz.
Evet.
Son kararınız mı?
Evet.
Patlatıyorum.
Patlasın.
O zaman patlasın balonlar.
Evet, yeşil masanın patlattığı balonun sorusunu sizlere hemen açıklıyorum. Aspirinin ham maddesi nedir?
<laughs> Bilemeyecekler.
Söğüt, köknar, kavak, meşe.
Bilemeyecekler.
Söğüt.
Şıkları bir daha alabilir miyim?
Tabi şıklar söğüt, köknar, kavak ve meşe.
Köknar ya.
Söğüt.
Köknar.
Bulmaca.
Ben de diğer şıkkı söyleyeyim o zaman.
Söğüt mü?
<laughs>
Söğüt mü?
Söğüt.
Söğüt diyorsunuz.
Söğüt.
Emin miyiz?
Söğüt. Son kararımız.
Eminim çengel bulmacada çıkmış.
Son kararınız mı?
Söğüt.
Söğüt. Söğüt demek istiyoruz.
Cevabı açıklıyorum sizlere. Aspirinin ham maddesi nedir diye sorduk. Yeşil masa beylerin cevabı ise söğüt oldu. Bakalım söğüt doğru cevap mı? Bakıyoruz. Yeşil masanın verdiği cevap söğüt. Doğru.
İsa sen bu.
Evet. Şu an için tüm soruları bilmiş şekilde berabere gidiyor. Şimdi ise soralım sorumuzu sarı masaya. Siz hangi balonu patlatacağız diye soracağım ama balon kalmadı ortada. <laughs> O zaman patlatıyorum. Sorumuzu alalım hemen. Evet, sorumuz geldi. Sarı masanın sorusu. 2003 yılında Eurovision şarkı yarışmasında ülkemizi temsil eden ve yarışmada birinci gelen sanatçımız kimdir? A. Grup Athena, B. Sertab Erener, C. Şebnem Ferah, D. Ajda Pekkan.
Ben cevabı biliyorum ama emin değilim en azından. Hani pas hakkımı kullansak diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz kızlar? Yani pek
2001 miydi sorunun başı?
2003 yılında.
2000
2003.
2003 yılında.
İsterseniz soruyu tekrarlayabilirim.
Tabii bir tekrar.
Tabii.
Tabii. Sorumuz 2003 yılında Eurovision şarkı yarışmasında ülkemizi temsil eden ve yarışmada birinci gelen sanatçımız kimdir?
Ben Sertab Erener olduğunu düşünüyorum ama emin değilim.
Buna pas hakkı kullansak da
Sertab Erener diye düşünüyorum ben ya.
kümelenebilir miyiz bir?
Tabii, buyurun düşünebilirsiniz.
Bence Sertab Erener ama hani en azından pas hakkımı kullansak.
Ajda Pekkan değil sanırım o yaş.
Evet, o değil.
Emin değilim.
Onu hiç görmedim de büyük ihtimal Sertab Erener.
Ama tehlikeye de atamayız onların da doğrusu. Çok bence pas kullanalım.
Tamam, pas hakkı kullanalım o zaman.
Ya zor
Kullanalım.
Tamam.
soru, zor soru çıktı.
Tamam, biz pas hakkı kullanmak istiyoruz.
Evet, sarı masa pas hakkını kullandı. Öyleyse yeşil masaya geçelim. Yeşil masanın balonunu patlatıyorum karşı masada.
Pas hakkı kullanmak istiyoruz.
Pas hakkı kullandınız. Peki öyleyse aşağıdaki sorulardaki balonları patlatalım. İçinden çıkan soruları sizlere cevaplayalım. Hangi balonu patlatmak istersiniz?
Ortadaki yeşil olsun.
Ortadaki yeşil balonu patlatıyorum öyleyse. Patlattım. Sorumuz geliyor.
Evet. Sarı masa pas hakkını kullandı. Soruyu sizlere söylüyorum. Alüvyon hangisiyle alakalı bir terimdir? A. Hava, B. Deprem, C. Akarsu, D. Dağ.
Akarsu değil mi?
Tekrar alabilir miyim şıkları?
Akarsu bence.
Tabii. Şıklar hava, deprem, akarsu, dağ.
Evet, akarsu.
Alevium, akarsu.
Evet, akarsu.
Akarsu son kararımız.
Aşındırıyor ya.
Evet.
Akarsu son kararınız.
Akarsu.
Evet, son kararımız.
Evet, son kararımız akarsu.
Akarsu.
Peki. Hemen cevaba bakıyorum sarı masanın vermiş olduğu yanıta göre. Alüvyon hangisiyle alakalı bir terimdir diye sorduk. Verilen cevap akarsu oldu. Cevabı açıklıyorum sizlere. Sarı masanın vermiş olduğu akarsu cevabı doğru. Evet. Geldik beylerin masasına. Sizler hangi balonu patlatmamı istersiniz? Şu an sadece bir balon kaldı. İsterseniz pas deyip yerdeki balonları da patlatabiliriz.
Biz devam edelim.
Soruyu görelim. Soruyu görelim biz.
Soruyu görelim.
Masadaki sorumuzu görmek istiyoruz.
Masadaki soruyu görmek istiyorsunuz.
Evet.
Peki öyleyse masayı patlatıyorum. Patladı. Hemen sorumuzu alalım. Sorumuz hangi ülkenin iki tane başkenti vardır?
Bunu bilemez.
A. Güney Afrika, B. Senegal, C. El Salvador, D. Kamboçya.
Salvador değil mi?
Güney Afrika gibi geliyor bana.
El Salvador diye biliyorum ben.
Pas diyelim. Pas diyelim. Ben bunu bilmiyorum. Pas diyelim bence.
Güney Afrika çok yakın geliyor bana.
Sanki El Salvador.
Bence emin olalım. Pas diyelim. Pas diyelim.
Güney Afrika geliyor bana. Pas diyelim.
Pas diyelim. Pas diyelim. Biz pas diyoruz.
Pas diyorsunuz.
Pas.
Cevabı öğrenebiliyorum ben.
Tabii ki cevabı sizlere söyleyeyim. Hangi ülkenin iki tane başkenti vardır demiştik. Cevabımız sizlere cevap kontrol ettiğimiz zaman Güney Afrika olacaktı cevap.
Pas yapıştırmış be El Salvador.
Olsun, olsun, moral bozmaya gerek yok. Dilerseniz devam edelim. Beyler pas diye cevabını kullandı. Özellikle o zaman soruyorum sizlere. Yerdeki balonlardan hangisini patlatalım?
Şu küçük olanı patlatalım.
Yeşil mi?
Yeşil küçük.
Patlatıyorum. Sorumuz geliyor hemen. Beylerin sorusu. Patates cipsi paketleri içerisinde cipslerin taze kalması için genellikle hangi gazla doldurulur? Cevaplarımıza geçelim. Oksijen, hidrojen, helyum ve azot şıklarımız bulunuyor. İsterseniz bir karar verin, düşünün.
Bir toplaşalım.
Öyle tabii toplaşın, buyurun.
Bir şey söyleyeyim.
Net hidrojen. Net.
Bak hani. Olur bu, anladın mı? Her gün cips yiyorum ben.
Net yani.
Öyle net hidrojen.
Tamam o zaman hidrojen
Hidrojen
Tamam, hidrojen olsun.
diyelim.
değil mi? Son karar.
Hidrojen son kararımız, evet.
Hidrojen olsun.
Kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Kararınız nedir?
Kararımız hidrojen.
Hidrojen dediniz. Patates cipsi paketleri içerisinde cipslerin taze kalması için genellikle hangi gazla doldurulur sorusunu yönelttik beylere. Vermiş olduğu cevap hidrojen oldu. Cevap doğru mu diye kontrol ediyoruz hemen.
Evet. Cevabımız maalesef azot olacaktı. Maalesef evet, azot olacaktı. Hidrojen cevabını eledik. Sizlere böyle alalım mı?
Ne oldu beyler? Biz kazanacağız demiştik.
<laughs> Yok öyle yok şimdilik. Yarışmalarımızda sıkı bir mücadele verdiler kendileri. Gerçekten hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde kararlaşıp doğru cevapları bulmaya çalıştı beyler. Maalesef son soruda elendiler ve bizlere buraya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Neler düşünüyorsunuz, söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Üzgünüz. Yarışmayı kaybettik. Üzgünüz yani. Açıklamaya fazla bir açıklamaya gerek yok.
Hiç moral bozmanıza gerek yok. Hayatta daha nice sorular sizlerle birlikte olacak ve eminim ki onları doğru cevaplayacağınıza eminim. Sizlere şöyle uğurlayalım. Teşekkür ederim bizlere katıldığınız için. Görüşmek üzere beyler. Evet, yarışmamız kaldığı yerden devam ediyor. Final yarışması olacak. Kızlar soruları bildiler, doğru cevapladılar ve karşılarındaki rakipleri olan erkekleri elemiş oldular. Bir aradan sonra final yarışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Burada kalın. Soruları doğru yanıtladınız ve final vakti. Önümüzde iki tane balonumuz var. Bu balonların birisinde ve diğerinde ödüllerimiz mevcut. Hangi ödülü kazanacağımızı sizin seçtiğiniz balonlar belirleyecek. Soruyorum sizlere, final ödülü için hangi balonu patlatalım?
Bence biz sarı masaydık, sarıyla devam edelim.
Değil mi? Sarı daha canlı geldi şu an gözüme.
Evet.
Evet ya, sarı olsun.
Sarı balon diyorsunuz.
Tamam. Sarı var.
Evet, sarı balık.
Öyleyse sarı balonu alabilirsiniz. Sarı balonu patlatıyorum. Sorumuzu ben alayım. Patlatmış olduğunuz balondaki ödülünüz sizlere 3 sinema biletinde vizyonda olan filmleri izleme imkanı sunacak. Öyleyse bunun için sizlere son bir soruyu soruyorum. Sorumuz 2001 yılı dünyadaki en fazla nüfusa sahip olan ülke aşağıdakilerden hangisidir olacak? A. Hindistan, B. Endonezya, C. Japonya, D. Çin.
Bir fikriniz var mı kızlar?
Yani şu anda en nüfus yoğunu olan ülke Çin.
En kalabalık şey Çin.
Bence Çin'dir ya.
Çin mi?
Yine Çin'dir yani.
Evet.
Ama Hindistan da bence kalabalık ya.
Gerçi evet öyle biraz.
O da orası da öyle.
Hangi yıldaydı?
2021 yılı.
2020 yani
2021.
Yani Çin mi?
geçtiğimiz yıl. Bence Çin'dir ya.
Yani Çin'dir büyük
Çin, Hindistan'da
Tamam ya.
ihtimalle.
hastalık falan daha çok.
Evet.
Tamam, o zaman biz son kararımız
Zaten öyle.
Hazırsanız cevapları alabilirim.
Çin. Tamam.
Ne diyorsunuz?
Çin
Çin diyoruz.
Çin diyoruz.
diyoruz ya.
Çin diyorsunuz.
Evet, Çin.
Evet.
Cevabı açıklıyorum. Sarı Masa finale geldi ve sormuş olduğumuz soruda Çin cevabını verdi bizlere. Cevap Çin.
Doğru cevabı verdiniz. Bizlerden 3 tane şu an vizyonda olan sinema biletini kazandınız. Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
Yani biz zaten bayağı iddialıydık.
Kazanacağımızı biliyorduk.
Beyleri de elemiştik bu yüzden. Gayet de iyi oldu. Teşekkür ederiz. Yani bir sürü de film var şu an, çok iyi olacak.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Birlikte yapacağımız bir aktivitemizi aldık zaten.
Evet.
Tabii.
Evet, kesinlikle filmi bize bir de çok seviyoruz aslında kızlarla.
Evet.
Çok sevindik şu an ödül için. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığınız için.
Sağ olun.
O zaman büyük bir alkışla sizleri şöyle uğurlamak istiyorum. Şu an kamera karşısında bizleri izleyen sayın seyirciler, Patlasın Balonlar adlı yarışmamız burada sona eriyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki programımızda bizlerle kalın. Hoşça kalın.